Arkadaşlar merhaba. Bu videoyu teyip alıp kendisi teyip bağlamak isteyen arkadaşlara yardımcı olmak için çekeceğim. Şimdi burada bir sürü kablo var. Bunlar nedir, ne işe yarar? Onu göstereceğim. Şöyle ben indash teyp aldım, görüntülü. Piranha'nın. Aracımda geri görüş kamerası da var. Hani burada zaten neyin ne işe yaradığı yazıyor ama ben yine de yardımcı olmak için size anlatacağım. Şimdi öncelikle şöyle soketi çıkarttığımız zaman bunlar amfi jackları. Şu mavi olan da amfinin artısını veriyor. Amfiniz yoksa bunlarla işiniz yok. Diğerleri de öncelikle şu sarı olan teybinizin hafızası. Ayarlarınızın silinmemesi için kontağı kapattığınız zaman bunu direkt artı vereceğiz. Bu kırmızı olan kontaktan gelen elektriğimiz. Yani benim aracımda o şekilde. De Tofaşlarda falan gerek yok yani. Direkt bu ikisini şöyle şu sarı ve kırmızıyı birleştirerek bağlayabilirsiniz. Siyah da bildiğimiz gibi eksi. Şu pembe uç geri görüş kamerasının, şu şekilde göstereyim. Geri görüş kamerasının elektriği ve bu da geri görüş kameramızın jackını da şu R-Cam yazan kısma takıyoruz. Yani arka kısmı gösterecek o. Ondan sonra şuradaki renkli kablolarımız da mesela gri, beyaz, yeşil, mor. Bunlar da hoparlör kablolarımız. Burada zaten hangisinin ne taraf olduğu falan yazıyor. Aslında çok önemli değil ama teypten ayar yaparken kullanırsınız. Şurada bir turuncu var. Bunu da söyleyeyim. Bu da teyp, ekranlı teyplerde olur sadece. Frene bastığınız zaman videoyu oynatmaya devam eder. Ayağınızı frenden çekince videoyu durdurur. Sizin dikkatinizi dağıtıp kaza yapmamanız için öyle bir güvenlik yapmışlar. Bu kadar. Yani bağlaması çok basit. Benim arabamın burayı göstermeyeyim. Bu da renk renk, yani kafanız karışmasın. Siz sadece burayla ilgileneceksiniz. Renklerine göre artı eksisini bağlarsınız. Yardımcı olabildiysem ne mutlu bana. Bağlantımızı bitirdik. Şöyle göstereyim. Ben de daha kullanmayı çok bilmiyorum ama teybi. Şöyle geriye takayım. Evet. Başarılı.
Ve geriden çıkarıyorum. Kaldığı yerden devam.
Sözlerim ah çeker, dağlar diz çöker.